Merhaba arkadaslar. Bugün A V M'nin ikinci bölümü bölümdeyiz. Videoya geçmeden önce abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Birinci bölümde ne yapmıştık? Bu şeyi açmıştık, spor dükkanını. Hemen açalım. Gelsin müşteriler. İşçi almıştık. Hemen bakalım. Bitmiş bunlar. Hemen açalım. Alalım bundan, bundan, bundan. Hepsinden de aldık. <clears throat> Pardon arkadaslar. Koy buraya. Bir tane de alalım yeşilden. Yetmedi. Yanlış yere koyduk. Dayı alsana bunu. Hı. Yanlış yere koydum. Buraya koy. Mavi. Yer yok diyor. Anladım. Evet, sen bak buraya. Ben de bunları koyalım. Hemen geliyorum. Hemen geldim abicim. Hoş geldin. Ne kadar? Hop, hop, al sana. Sen ne alıyorsun abicim? Tamamdır. Hoş geldin sen de. Kart yüz yetmiş beş. Güzel. Hadi bakalım hızlıca. Bakalım. Siyah alalım. Bir süre var mı? Yok. Koyalım hemen. Ee, gününüz nasıl geçiyor arkadaslar? İyi mi? Başka yeşil, kırmızı alalım. Hemen. Çok çabuk satılıyor. Yer yok diyor. Güzel. Turuncu. Tamamdır. Hemen geldim. Abi, abicim. dört lira. Al sana dört lira. Hoş geldin abicim. sekiz lira. Hoş geldin abla. Tekrar bekleriz. üç lira. Tekrar bekleriz ablacım. Ay ikiz gelmiş. üç lira. Hoş geldin. Vay vay vay. Güzel. bir lira al. Geliyorum hemen ablacığım. Bakın eksik var mı burada? Başka çalışan alabiliyor muyuz arkadaslar? Yok. Bunlar tam sürümde gelecek. Tamam, sıkıntı yok. Hoş geldin abla. Tekrar bekleriz. yirmi lira niye vermedi? Al bakalım. <clears throat> Pardon arkadaslar. Hoş geldin ablacığım sen de. Hangi oyunu oynayın başka arkadaslar? Onu yazmayı unutmayın yorumlara.
Burada yok. Tamam. Ayakkabı alalım hemen. Bir dakika. Bir dakika geliyorum. Hemen geldim. Al bundan da. Hoş geldin ablacığım. on bin lira al bakalım. Hop. üç yüz doksan. Sen de kart güzel. Kartla gelin, nakitle gelmeyin, boş ver. Hemen bu kaçıncı seviye istiyor? üç. Tamam, dört. O neymiş? Hoş geldin. Topumuz bitti mi? Aa bak şey topumuz bitmiş. Bir dakika abicim, geliyorum. Hoş geldin. kırk üç. Günü bitirelim hemen hızlıca. Bitti. Minimum müşteri on, bulunmayan ürün iki, pahalı bulunan ürünler yirmi beş, toplam müşteri otuz beş, A V M puanı üç yüz otuz üç, gelir tamam, güzel. yedinci gün açalım hemen. İyi çalışıyorsun, aferin sana. Yeşilden alalım hemen. Hemen geliyorum arkadaşlar ben. Hemen geldim ablacığım. Hoş geldiniz. Güzel ayakkabı seçmişsin. Sen ne? Sen de. yüz yetmiş beş. Hop hadi. Çok işimiz var hadi. İki top güzel. iki yüz elli beş. Al bakalım. Top var mı? Bakalım. Ayakkabı. Al- alalım bence ayakkabı değil mi arkadaşlar? Al, alalım.
Hemen. Var mı burada kıyafet? Yeşil, mavi hiç bitmiyor. Al mavi, al bir de. Mavi niye bitmiyor dayı? Al. Maviden de alır. Mavi de güzel. Hemen geliyorum ablacığım, bir dakika. Turuncu. Hop. Geldim hemen. Kus- Kusura bakmayın. yedi lira. Al. iki yüz on beş lira. Hoş geldin. kırk sekiz lira. Oo, çok verdik. Al bak. Aa. Bu değil, bu burada. Burada ne vardı? Bir dakika. Orada, orada, bu. Bu bitmiş orada. Yo, var burada. Ne bitmiş o zaman? Hemen geldi. kırk dokuz lira. Güzel. Güzel para kazanmaya başladık ama şimdi. Arkadaşlar başka hangi oyunları oynayayım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bunu bitirelim hemen. <clears throat> Alalım. Bakalım, hemen bir bakalım ne eksik. Ayakkabı alalım. Şimdi top. Şimdi toplardan alabiliyor muyuz? Aldık hadi. Ağrısından kadar dolsun. Hepsi. At içine.
Dolu. Kalın. Bu. Buraya. Daha ayakkabıyı da dolduralım da. Hepsi full olsun. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Burada var mı? Bir tane. Alalım. Mavi buraya atalım. Gel buraya. Birikmesin. Bakalım. Ee, bundan gel. Bundan, bundan. Hemen açacağım. Hemen açıyorum. Burada mı ya? Turuncu. Tane turuncu alalım. Mavi hiç satılmadı ya. Niye? Ona göre almayız bir daha. Satılmıyorsa. Baya mavi oldu çünkü. Hemen açalım. Gelin hadi hızlıca gelin de. İstek listesine ekle. Bu ne? Lavabo. Lavabo demişim. Asansör. Tableti açalım. Ana sayfa. Banka. Ödeyemeyiz değil mi? Para yok. Hemen hemen al. Tamam. Birikmesin onlar. Güzel. Doluluk altına kadar güzel oldu. Bu mu eksik? Bu eksik mi? Gel buraya. Bir tane bundan alsak mesela, yanına koysak. Öbür mavi full. Öbüründe beyaz koysak. Mobilya. Alalım. Süper kısım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
İki güzel. otuz lira. Al bakalım. Hoş geldin. Geç oraya. Hoppa, oldu. Hoş geldin. Ee, on lira. Hoş geldin. dört yüz otuz. Tamamdır. Hızlıca. Güzel. Ayakkabı full dolduracağız. Hemen gel. Aç işte. Bak ne ne oldu? Hayır, paramız yok diye. Hoş geldin ablacığım. on lira. Hoş geldin. otuz iki lira. Hoş geldin abicim. üç yüz lira. Günü bitirelim hemen. Abi geç kaldı. Bitti. dokuzuncu gün. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi. Devam. Üçüncü kanal açmayı düşünüyorum hadi. Onun da ismini yazmayı unutmayın arkadaşlar. Dükkanın ismi ne olsun? Bu birinci mağaza abi mağaza kalacak. Bu ikinci mağaza ve üçüncü mağazanın ismi ne olsun? Hemen açalım. Gelsinler.
Gelsin hızlıca. Nasıl gidiyor? Dayı. Versiyon. Mavi satmadı. Niye? Mavi sat abi. Bak hiç mavi satılmamış. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Oğlum atlansana. Bozulmasın şeyler. Hoş geldin. otuz lira. Al bakalım. Bu bölümde üçüncü mağazayı da açacağız arkadaşlar. Açabilsek. üç yüz kırk. yüz yetmiş beş. Güzel para verdi. Faturalar var mı? Hoş geldin. dokuz lira. Hoş geldin. on dokuz lira. Şey alabiliyor muyuz? İçecek. İsas. Aldık. Güzel koyduk. Para ne kadar yapıyor? Hoş geldin. dört yüz otuz. Alabiliyor muyuz? Aldık. Hoş geldin ablacığım. Evet. Nerede? Sen ne yapıyorsun lan? Arabalar girmiş. Hemen doksan yirmi olsun, yüz yirmi olsun, güzel. Hemen geliyorum abicim. Ablacığım. Bunu da açalım. Ee, iki yüz yirmi beş olsun. Hemen geldim.
Lan on lira değil. dört lira karıştırdım. Hoş geldin ablacığım. Hoş geldiniz. Tekrar bekleriz hepinizi. Gelmeyi de unutmayın. kırk dokuz. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sen de al. Kapatalım sonra mağazayı. otuz yedi. Sen de gel. on bir lira. Hemen hızlıca kapattık. Kar bin yüz on bir lira. Güzel. Hemen hoş geldiniz. Tekrar açalım. Hemen ayakkabıları dolduralım. Dolduralım ayakkabıyı. Bu ayakkabıyı da dolduralım. Bir tane daha. Bir dakika ablacığım. Hoş geldin. yüz on beş. Hadi. Gel. Karşı tarafa hiç gelen olmuyor diyecektim. Geliyorlarmış. Hoş geldin. on iki. Güzel. Hızlı hadi hızlı. Bu çok mu pahalı? Düşürelim. Adam olur belki. Avans lisans. Üçüncü seviye. Direkt hmm. Mobil.
İnşallah beş K istiyor. Oha. Çok istiyor. Al alırız. Sıkıntı yok. Hoş geldin ablacığım. üç yüz yetmiş, iki yüz on beş. Hoş geldin. yüz yetmiş beş. iki K'da alsak hemen işçi alıyorum. Bir tane daha koyalım. Az kaldığı için. Hoş geldin. üç yüz elli. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Tekrar bekleriz, tekrar. Buraya da bir tane işçi alırsak ben malzemeyi yetiştiririm o kadar. Gazımız satısını altmış elli beş yapalım. Hırsız satış. Hoş geldiniz. dört yüz otuz. yirmi dokuz. Hoş geldiniz. üç yüz doksan. Yeni gelenler hoş geldiniz. Tekrar gelin. Hop kapatalım. Arkadaşlar bu üçüncü mağazayı öbür bölümde açarız. Kusura bakmayın bugün açamadık. Kapak kesme yapar. Bundan aldık. Aldık. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kaydedelim. Çıkalım.